otuz Nisan'da yürürlüğe giren altı maddelik bir yönetmelik bu. Ödemelerde kripto varlıkların kullanılmamasına dair yönetmelik. Amaç ve kapsam. Madde bir. Bu yönetmeliğin amacı ödemelerde kripto varlıkların kullanılmamasına, ödeme hizmetlerinin sunulmasında ve elektronik para ihracında kripto varlıkların doğrudan veya dolaylı olarak kullanılmamasına ve ödeme ve elektronik para kuruluşlarının kripto varlıklara ilişkin alım satım, saklama, transfer veya ihraç hizmeti sunan platformlara veya bu platformlardan yapılacak fon aktarımlarına aracılık etmemesine ilişkin usul ve esasların belirlenmesidir. Madde bir aslında tüm olayı özetliyor. Yasak, yasak, yasak diyor. Peki dayanak madde iki ne demiş? Bu yönetmelik on dört Ocak bin dokuz yüz yetmiş tarihli ve bin iki yüz on bir sayılı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Kanunu'nun dördüncü maddesinin üçüncü fıkrasının bir numaralı bendinin F alt bendi ile dördüncü fıkrası ve yirmi Haziran iki bin on üç tarihli ve altı bin dört yüz doksan üç sayılı Ödeme ve Menkul Kıymet Mutabakat Sistemleri, Ödeme Hizmetleri ve Elektronik Para Kuruluşları hakkında kanunun on ikinci maddesinin üçüncü fıkrası ile on sekizinci maddesinin altıncı fıkrasına dayanılarak hazırlanmıştır. Ödemelerde kripto varlıkların kullanılmaması. Madde üç. Bu konuyu biraz açıyor. Bu yönetmeliğin uygulanmasında kripto varlık, dağıtık defter teknolojisi yani blockchain veya benzer bir teknoloji kullanılarak sanal olarak oluşturulup dijital ağlar üzerinden dağıtımı yapılan ancak itibari para, kaydi para, elektronik para, ödeme aracı, menkul kıymet veya diğer sermaye piyasası aracı olarak nitelendirilmeyen gayrimaddi varlıkları ifade eder. Kripto varlıklar ödemelerde doğrudan veya dolaylı şekilde kullanılamaz. Kripto varlıkların ödemelerde doğrudan veya dolaylı şekilde kullanılmasına yönelik hizmet sunulamaz. Ödeme hizmetlerinin sunulmasında ve elektronik para ihracında kripto varlıkların kullanılmaması. Madde dört. Ödeme hizmeti sağlayıcıları, ödeme hizmetlerinin sunulmasında ve elektronik para ihracında kripto varlıkların doğrudan veya dolaylı olarak kullanılacağı bir şekilde iş modelleri geliştiremez. Bu tür iş modellerine ilişkin herhangi bir hizmet sunamaz. Ödeme ve elektronik para kuruluşları, kripto varlıklara ilişkin alım satım, saklama, transfer veya ihraç hizmeti sunan platformlara veya bu platformlardan yapılacak fon aktarımlarına aracılık edemez. Yürürlük madde beş, bu yönetmelik otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihinde yürürlüğe girer. Yürütme madde altı, bu yönetmelik hükümlerini Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı yürütür diyor. Dinlediğiniz için teşekkürler.